Cihan!
Hançer, ne söylersen söyle. İlgilenmiyorum ben. Ne olursa olsun sevme.
Şimdi niye böyle bir şey söyledin ki? Hadi bir şey biliyorsan söyle, biz de bilelim.
Cihan, test sonucunu açarken içinde tuhaf bir huzursuzluk hissediyordu. Mukadder ise her zamanki kendinden emin tavrıyla yanındaydı. Ancak sonuçlar açıklandığında Cihan bir kez daha ihanete uğradığını anladı. İçinde büyüyen öfke ve hayal kırıklığı yerini hızla vicdan azabına bıraktı. Oğluna haksızlık ettiğini düşünüyor, kendini affedemiyordu. Hançer ise DNA testi sonucuyla birlikte hayatının değişeceğini, Cihan'la birlikte bebeğini büyüteceğini hayal etmişti. Fakat gerçeğin ağırlığı onu da vurdu. Cihan'ın kendisine inanmasını, yanında olmasını istiyordu ama işler beklediği gibi gitmiyordu. Hem Cihan hem de Hançer derin bir acının içindeydi. Bu sırada Sinem ve Melih geçmişteki bir konuşmalarını sonsuza kadar unutmaya karar verdiler. Ancak Engin içindeki şüpheyi susturamıyordu. Cihan'a gerçeği anlatmaları gerektiğini düşünüyordu ama Çağrı beklemede kalmalarını söylemişti. Hançer daha fazla bekleyemezdi. Cihan'a tüm gerçekleri anlatmaya karar verdi. Ama Cihan duyduklarının artık bir anlamı olmadığını söyledi. İçindeki aşk ne kadar büyük olursa olsun oğluna haksızlık ettiği düşüncesi onu yiyip bitiriyordu. Hançer pes etmemeli miydi? Gururunu bir kenara bırakıp Cihan'ı ikna etmeli miydi? Yoksa artık her şey için çok mu geçti?